İşte karşınızda Şükrü Öğütlüoğlu. İddaabilir TV.
Evet sevgili bahis severler. Evet sevgili bahis severler, hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Hayırlı pazarlar diliyorum hepinize. İyi tatiller. 4 Ekim pazar gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Yine 9 maç seçtim ben. Yine üçerli üçerli güzel kombinler yapabilirsiniz. Daha fazla maç var. Daha fazla da çıkabilir ama kafayı yemeyin yani. Hafta sonları kafayı yenecek derecede, böyle kafayı yiyecek derecede çok fazla maç var. Ona da mı girsem, buna da mı girsem, ben gerçekten çok zorlandım maçları seçerken. Yine 4 maçlık bir tane kupon önerim oluyor. 3 maçlık artı bir hani ekleyebilirsiniz isterseniz diye öneride bulunacağım ama öncelikle her zaman dediğimiz gibi kendi analizlerinizi yapın, kendi maçlarınızı çıkarın, sonra bakın, izleyin, aynı fikirde olduklarımız varsa onları seçin ki o şekilde kuponlarınızı ayarlayın ve bütçenizi her zaman bölerek 2 veya 3 kupon yaparak geçirin diye her zaman hatırlatalım. Yine hatırlatmış olayım bunu da. Yine şansımız yanımızda olursa inşallah kazanabiliriz. İlk maçımıza geçelim. Atalanta Cagliari mücadelesiyle başlayacağım. Ben tabi her zaman bir önceki oynamış olduğu işte maçlara bakıyoruz. Sakatına cezalısına bakıyoruz. Yani aynı performansı sergileyemeyebiliyor tabii ki bazı takımlar bir sonraki maçta ama şu anda Atalanta'nın oynamış olduğu futbol gerçekten harika. Lazio'yu da sahadan sildiler, sildiler adeta ve müthiş top oynadılar. İlk yarıdan skoru aldılar. Lazio da halbuki gayet formdaydı yani. Hafta içinde oynandı bu erteleme mücadelesi. Cagliari'de iyi başlamadı. Tabii giden futbolcuların yerini de dolduramayınca onlar da Sassuolo ile berabere kalıp Lazio karşısında da çok fazla bir varlık gösteremediler. Burada Atalanta'nın yine iki maçtır olduğu gibi hızlı başlayacağını düşünüyorum ben mücadeleye. Oran da yok burada. Hani Atalanta galibiyetinde oran yok. Belki yurt dışındaki dostlarımız bunu değerlendirebilirler ama ben gollü bir maç sonunda Atalanta galibiyeti bekliyorum. Ama şöyle bir şey de olabilir. İsteyenler ilk yarı skoru da alırsa 1.48 oranı var. İlk yarıdan 1-0 2-0 öne geçebilir diye düşünüyorum ben. Bir aksilik olmazsa, dediğim gibi hızlı başlarsa ve ilk iki maçındaki performansını gösterirse ilk yarı bir değerlendirilebilir. Ama onun dışında maç sonuna kadar bekleyeyim ben ilk yarı riskini almayayım diyen varsa 1 ve 2.5 üstü de değerlendirebilirler. Onun oranı da 1.40 yapıyor. 1 ve 2.5 üstü birlikte alırsak aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. İkinci maçımıza geçelim.
Kuponu söyledin sen.
Efendim?
Kupon söyledin mi?
Kuponumu söyleyeceğim. Birazdan kuponumu söyleyeceğim.
Ver ver bir kupon ver be.
Çağıracağım canım kuponu.
Aa Allah bir kupon.
<laughs> Ama benim kuponum, ben bunların arasından en olabilecek maçları seçmeye çalıştım ama benim şansıma belki de bugün atıyorum 2 maç yatacak.
Tamam sonunda nerede? Arada mı vereceksin?
Sadece benim kuponumda 7 maç gelecek mesela. O yüzden kafasına yatanları almaları lazım. Leicester City ilerleyen dakikalarda.
Tamam nerede vereceksin? Kuponu nerede vereceksin? Videonun neresinde vereceksin onu söyle.
<laughs> İlerleyen dakikalarda.
Hadi.
Hadi ilk maçımı vereyim. İlk maçım bu aslında. Atalanta. <laughs> İlk maçım Atalanta 1 ve 2.5 üstü aldım ben. Aslında ilk yarı 1 mi alsam diye düşündüm ama şimdi ilk yarıda yatmayalım ne olur ne olmaz diye. Aslında ilk yarı 1'e de güveniyorum. Dediğim gibi 1 veya 2 gol atar ilk yarıdan diye düşünüyorum ama 1 ve 2.5 üstü 1.40 kuponumuzun ilk maçını vermiş olalım böylece. Leicester City West Ham mücadelesinde Leicester City yine iyi başlayan, sezona iyi başlayan takımlardan biri. Arsenal karşısında kupada yenilmiş olabilirler ama hani Burnley karşısındaki performansı ve Manchester City karşısındaki performansı her ne kadar 3 golü penaltıdan atmış olsalar da Vardy özellikle Çok formda. West Ham da iyi başlamıştı. Yani Arsenal'e karşı oynamış olduğu oyunda ve Hull karşısındaki 5-1 galibiyetinde ama Everton gibi güçlü bir rakip çıkınca Everton da çok iyi girdi sezona biliyorsunuz. 4-1 gibi bir mağlubiyet aldılar orada da. Onların da yine burada tehlike yaratabileceğini düşünüyorum Leicester City'ye karşı ama Leicester'ın ben kazanacağını düşünüyorum burada. Her ne kadar Sebastian Haller gibi, işte Antonio gibi tehlikeli oyuncuları olsa da belki onlar da gollere yardımcı olabilirler ama burada Leicester'ın kazanacağı bir maç bekliyorum ve bol gollü bir mücadele bekliyorum. Maç sonu 1'in oranı 1.52, 2.5 üstü alırsak o da 1.52. Ben arada kaldım açıkçası. Yani gollere gitmek isteyen varsa veya benim gibi Leicester'ı beğenen varsa maç sonu 1 alsın ama isteyen, hatta fantaziciler oluyor bazen. Yani yüksek oran denemesi yapmak isteyenler 1 ve 1.5 üst ya da 1 ve 2.5 üstü yüksek orandan alabilirler. Yani ben Leicester'ın 2-1 3-1 gibi gollü bir maç sonunda kazanacağını düşünüyorum. İsteyen 2.5 üst, isteyen maç sonu 1 alabilir. West Ham'dan bir sürpriz beklemiyorum. En fazla gollere katkı bekliyorum. Üçüncü maçımız Hammarby Djurgården mücadelesi. İsveç'ten gelecek bu mücadelede yine zaman zaman değil çoğu zaman maçlarına değindiğimiz ve bizlerin yüzünü güldüren, attığı gollerle ve yediği gollerle yüzünü güldüren takımlar bunlar. Hammarby 3 maçtır 3 puan alamıyordu ve en son Falkenberg gibi ligin sonundaki takıma karşı morallendi 3-1 yenince. Yine bunu uygulamamızda da değerlendirmiştik. İddaabilir uygulamamızda da yine kuponlaştırdığımız maçlarımızı bulabilirsiniz. Şuradaki tanıtım videosunu izledikten sonra Android'inizden indirebilirsiniz. Yine cumartesi videomuzda tutturduğumuz kuponları ve kale maçları göstermiştik. İddaabilir uygulamamız yakında iOS'a da gelecek ama inşallah onay bekliyoruz. Onlar da yine o videoda iOS'çularda katıl butonuyla nasıl görebildiklerini ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. O videoyu izlerlerse öğrenebilirler. Burada da Djurgården da yine düşüşte olan bir takım. Hani Avrupa'dan da döndü. Artık Avrupa defterini de kapattı. Oradan dönüşünden Norrköping'e karşı yenildi ama gol atmasında onların da sorun yok. Hammarby de bir türlü zaten defansını kapatamadığı için bir türlü istikrarı sağlayamamıştı. Baktığımız zaman Hammarby'nin ileri uçta bir tane oyuncusu sakat ama daha, daha çok gol atan forveti oynayacak mücadelede. Djurgården'da da yine defansta iki tane sorunu, eksiği var. Bundan dolayı yine her iki takımın birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. İki çıkış yapmak isteyen takım birbirine bitebilir mücadele. O yüzden üste gitmedim. 1.45'ten karşılıklı gol varı önerdim ben. Yine bunu da isteyenler kuponlarının birinde değerlendirebilirler diyelim. Dördüncü maçım yine zevkli geçmesini beklediğim mücadele. Biraz daha böyle hani cesur davranıp da Leicester maçını 1 ve 2.5 üst gibi, Atalanta maçını 1 ve 2.5 üst gibi alacağımız gibi Inter maçında da sistem kuponu yapacak kişilere önerim yine Inter'in gollü bir maç sonunda kazanacağını önereceğim. Ben 2 ve 2.5 üstünün oranı 2.45 mesela. Onu baştan söyleyeyim çünkü Inter gerçekten muazzam başladı. Yine Benevento maçını da değerlendirmiştik uygulamamızda ve sizlere de söylemiştim sanırım 2.5 üst şeklinde ama ilk yarıdan başladılar zaten gollere ve adeta antrenman maçı gibi gayet güzel. Conte yine hücum oynatıyor takımına. Lazio Cagliari karşısında iyi göründü ama Atalanta karşısında, Atalanta gibi iyi bir rakip karşısında çok da iyi olmadıkları mücadeleyi 4-1 farklı kaybettiler. Onlar da burada Inter'e karşı belki gol bulabilirler ama dediğim gibi Inter'in ben yine de kazanacağını düşünüyorum ve gollü bir mücadele bekliyorum. O yüzden ilk önerim 2.5 üst olacak 1.42 oranıyla. Ama dediğim gibi sistem kuponunda ya da yüksek oran isteyenler varsa Inter galibiyeti de ben düşünüyorum. Yani Inter'in 1-2, 1-3 gibi kazanmasını düşünüyorum. İnşallah öyle olur bakalım. Bu maçla ilgili tavsiyem de bu şekilde. Kuponumun da hatta ikinci maç olarak bunu koydum. İlk maç Atalanta Cagliari 1 ve 2.5 üstü. İkinci maç Lazio Inter 2.5 üstü olarak koydum bunu. Gelelim 5. maçımıza. Beşiktaş Gençler Birliği ile oynayacak. Her maç değerlendiriyoruz, anlatıyoruz Beşiktaş'ın eksiklerini, yapamadıklarını, yapamadıklarını. Tabii daha transfer dönemi de bitmedi. 5 Ekim'e kadar sürüyor ama federasyonda da görüşüyorlarmış. 25 Ekim'e kadar uzatma ihtimalleri varmış. Tabii Beşiktaş'ın bu Konya hezimetinden sonra bir reaksiyon göstermesi bekleniyor. Sergen Hoca da döndü artık takımın başına. Her ne kadar hala takımda sorunlar, eksikler de olsa, mesela Lens kadro dışı, Hutchinson şüpheli ama oynama ihtimali varmış. N'Koudou hala sakat. Umut Nayır zaten onu geç. Onun dışında Gençler Birliği çok iç açıcı bir performans sergilemedi lig başladığından beri. Onlar da Antalya karşısında ve Konya karşısında oynadıkları futbolla ve atamadıkları henüz daha golle buluşamadılar. Burada Gençler Birliği Beşiktaş'a karşı çok fazla zorluk çıkarabileceğini sanmıyorum. Beşiktaş'ın rahat bir galibiyetini bekliyorum. Yani reaksiyon göstereceğini düşünüyorum açıkçası. Bundan dolayı maç sonu 1 önerebilirim. Ben açıkçası Sergen Hoca ile birlikte o Konya hezimetinin üstünde burada Gençler Birliği gibi uygun rakip karşısında en azından Avrupa defterinde kapatmışken kazanabileceklerini düşünüyorum. 1.45 oranıyla değerlendirilebilir. Güvenmeyenler 2.5 üstü alsınlar. 3-0 3-1 gibi Beşiktaş'ın rahat bir galibiyetini bekliyorum. Nedense belki ben o rahatlık, neden bu rahatlık bende var bilemedim ama Beşiktaş'a güvenesim geldi. İsteyenler de sistemde 1 ve 2.5 üstünü ya da 1 ve 1.5 üstünü daha sağlamcılar değerlendirebilir. Ben maç sonu 1 veya güvenmeyenlere de 2.5 üstü öneriyorum. Dediğim gibi 3-0 3-1 bir galibiyet bekliyorum Beşiktaş'tan diyelim. Şimdi bir sonraki maçımız 6. maçımız. İsterseniz bunları cumartesi dediğim gibi üçlü üçlü de kombinleyebilirsiniz. 6. maçımız Gent Beerschot mücadelesi. Belçika'da biliyorsunuz Beerschot alt ligden çıkıp hemen hemen her ligde alt ligden çıkıp da böyle bol bol sürprizler yapanlar gibi burada da güzel bir hikaye yazmaya devam etti birkaç hafta boyunca. Ama Charleroi gibi güçlü bir takıma ve Standard Liège karşısında tutunamadı ama onun üstüne Waasland Beveren gibi takım karşısında hem de 2-0'dan geri gelerek kazanması 3-2 önemliydi. Gent de bir türlü hala şeyini bulamadı, ritmini bulamadı. Hala sorunlar yaşıyor. İşte hocasıyla ilgili, futbolcularıyla ilgili, sakatlarıyla ilgili derken onlar da Avrupa defterinde kapattılar, geldiler. Onların da mutlaka çıkışa ihtiyaçları var ve bu rakip uygun gibi görünüyor. Yine iki takımdan da açık futbol bekliyorum ben. Orta sahasında sadece bir şüphelisi var. İki takım da ideal kadroya yakın sahada olacak. Beerschot da dediğim gibi yine geçiş oyununu iyi oynayabilen, defansta sağlam durabilen ve hızlı çıkabilen bir ekip. İki tarafında golleriyle sanki 2.5 üste gidebilir gibi 2-1, 2-2 gibi bir maç düşünüyorum. Bunu da kuponlarınızın birinde aynı fikirdeyseniz kafanıza yatarsa değerlendirebilirsiniz diyelim. Son 3 maçımıza gelelim. Bu üçünü de kombinleyebilirsiniz ayrıca isterseniz. Manchester United Tottenham mücadelesi 7. maçımız.
Şimdi bu mücadeleyi değerlendirirken Tottenham'ın özellikle kadrolara da bakmak lazım. İşte son Heung-min Son var ya, o sakat görünüyor ama onun dışında herhangi bir problemi görünmüyor. Manchester United'a baktığımızda da onlar da Brighton karşısında şanslı bir galibiyet almışlardı son dakika penaltısıyla. Daha sonra kupada da oynadılar ama iki takım da rotasyonla çıkmıştı. Brighton da hafta sonu maçını düşünerek rotasyonla çıkmıştı. Manchester United orada Mata, Pogba ve Tominay'ın golleriyle kazanmıştı. Tottenham özellikle çok iyi. Yani Newcastle karşısında bakmayın 1-1 bittiğine çok kaçırdılar. İşte Chelsea karşısında kupada iyilerdi. Hafta içi Avrupa'da Maccabi Haifa karşısında 7-2 gibi bol gollü bir galibiyet aldılar. Yine Harry Kane de çok formda, Lo Celso da çok formda. Baktığımız zaman her iki takımda çok önemli başka sakat göremiyoruz. Tottenham'da geldiğinden beri tabii Bale sakatlığından dolayı oynayamıyor. Burada da her iki takımın da hocası Solskjaer ve Mourinho burada taktik savaşları vereceklerdir ama kalesinde de gol görmeye devam ediyor. Tottenham ne kadar iyi olsa da belki burada bir Tottenham sürprizi çıkabilir. Yani puan alabilir, yani yenebilir, berabere de kalabilir. 0-2 çifte şans düşünenler, benim gibi aynı tarafta olanlar bunu değerlendirebilir ama benim önerim karşılıklı gol var olacak. Manchester United'da dediğim gibi gol bulabilir burada. Birbirini bir görüyorum yani. Bana göre daha doğrusu bu karşılıklı gol gelecektir bu mücadelede oynamış oldukları hücum futboluyla ve defansta yaptıkları hatalarla henüz oturmayan tam takımların birbirlerine rahat gol atabileceklerini düşünüyorum. Kuponumuzun da 3. maçı bu. Manchester United Tottenham karşılıklı gol var 1.52. Bu üçünü kombinlediğinizde zaten 3 küsür 3 civarında bir oran yapıyor. İsteyenler bu 4. maçla oranı arttırabilirler. 4.08 yapıyor bu son koyacağımız maçla beraber ki 8. maçımız o da Kasımpaşa Galatasaray mücadelesi. Şimdi burada baktığımız zaman Kasımpaşa'nın biraz daha Mehmet Altıparmak'la beraber biraz daha defansif olduğunu görebiliyoruz. Mesela 3 tane ön libero oynadı bir ara Hatay karşısında ama yine yenilmekten kurtulamadı. Galatasaray Avrupa defterini kapattı geldi, yorgun, moralsiz. İşte Muslera'sı yok, Arda Turan zaten şüpheli hastaydı biliyorsunuz. Emre Akbaba'sı yok, Saracchi sakat. Hani Kasımpaşa bu Galatasaray'dan puan alabilir mi? Alabilir. Biz zaten taraf bahsine girmeyeceğiz. Hani ben maçta çok fazla tempo ve çok fazla gol beklemediğim için Galatasaray'ın yorgunluğu, Kasımpaşa'nın güçsüzlüğü derken bu maçın çok fazla gollü olacağını düşünmüyorum. O yüzden 3.5 altı ideal görüyorum. Maça 1-1 kalır gibi geliyor bana ya da bir taraf alsa da en fazla 2-1 alır diye düşündüğümden 3.5 altı kuponumuzun da 4. maçı olarak koydum ki 4 oranı bulabilelim diye. Ben buna bu 10-15 lira yatırırım. 3.5 altının oranı 1.35. Dediğim gibi bu 4 maçın oranı 4.08 yapıyor. Katılıyorsanız, benimle aynı fikirdeyseniz ve çok fazla gol beklemiyorsanız siz de bunu da 3.5 alt olarak alabilirsiniz. Taraf bahsine girmeye gerek yok dediğim gibi 1-1'de de kalabilir. Bir tarafa dönse de en fazla 2-1 ile dönebilir. Ha, isteyen yüksek orandan ne yapabiliriz derlerse dediğim gibi 1-1 ya da 2-1 biteceğini düşündüğüm için 2-3 gol 1.75 orandan uygun olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında şöyle hızlıca mesela sizin sorabileceğiniz, merak edebileceğiniz, niye girmediğimi söyleyebileceğim mesela Juventus Napoli var ki mesela Bu maç şöyle bir tehlikesi var. Mesela Napoli'nin Genoa ile oynadığı ve 6-0 kazandığı maç sonunda Genoa'da bazı oyuncuların herhalde korona pozitif çıkmış. Orada Napoli'de temaslı olan futbolcular var mı yok mu test yapılacak. Bu maç tabii daha pazar günü. Biz cuma akşamından çekiyoruz bunu size. Belki Napoli'de birkaç futbolcuda daha testlerde sorun çıkabilir. Yani son dakikada her takımda bir testler yapıldığı için biliyorsunuz pozitif olursa oynayamıyor. O yüzden belirsizlik var yani. Juventus'ta Rabiot işte cezalı mesela. Bu maçla ilgili tahmin yapmak gerçekten zor. Berabere de kalabilir, gollü de olur, golsüz de olur, her şey olabilir. O yüzden bu maça girmedim. Sizlere de tavsiye etmiyorum. Barcelona Sevilla maçında öyle. Barcelona'yı beğeniyorum. Evet, yenebilir mi? Yenebilir ama Sevilla mesela son maçında çok şey görünmedi. Yani çok da pozisyon verdiler, değerlendiremedi Levante ama Barcelona onları değerlendirir yani. Sevilla da atabilir, 1-1'de de kalabilir ama bir bakarsın Barcelona rahat bir galibiyet de alabilir. 2-1, 3-1 gibi. O yüzden ona da girmedim açıkçası. Nereye girdim ben? Son maç olarak <laughs> Lyon Marsilya mücadelesi. Fransa'da bu takımların maçları her zaman zevkli olmuştur. İzlemeyi de severim. Pazarın da böyle en son maçı oluyor ya saat 22'de. İkisi de bu sezon daha tam oturmadı. İkisi de eksikleri var hem defansta hem hücumda ama bu maçların havası dediğim gibi farklı oluyor ve her iki takımdan da birbirlerine gol atmasını yüksek orandan bekleyeceğim ben pazar akşamı en azından son kuponumuzun son maçı olarak, yani yapacağınız alternatif kuponların birinde değerlendirebilirsiniz. Bu ikinci, üçüncü kupona girebilecek bir maç. Karşılıklı gol varı 1.67 orandan değerlendireceğim ben. Onun dışında Aston Villa Liverpool, evet gollü olabilir. Liverpool gollü maç sonunda kazanabilir. Hani hızlıca fikirlerimi söyleyeyim bu maçta. Charleroi Standard Liège maçında karşılıklı gol var bekliyorum mesela. Bunu ekstradan söyleyebilirim. Başka Milan'ın oranı düşük değinmedik. Bayern Münih Hertha Berlin maçında bol gollü bir Bayern Münih galibiyeti olabilir. Acısını çıkaracaktır. Son maçta Hoffenheim'e yenildikten sonra biliyorsunuz orada da biraz hafiften rotasyonluydu kupa maçı için Dortmund karşısında galip geldiler ve burada 3-1 4-1 gibi bol gollü bir galibiyet alabilirler. Şimdilik değindiğim aklıma gelen hızlıca bunlar var arkadaşlar. İnşallah sizler de kuponu ekrana veriyor musun?
Kuponu gösterebilirsin istiyorsan.
Tamam, 4 maçlık kuponu şu an ekrana veriyormuş yönetmen. Oradan da not alabilirsiniz. Kafanıza yatmayan varsa çıkarabilirsiniz. Dediğim gibi son Galatasaray maçını ekleyince.
Sen tercihleri yazmıyorum da sen tercihleri bir daha söyle istiyorsan.
Ha, tercihleri mi?
Sadece oranları yazıyorum.
Tamam işte ben tekrar tercihleri söyleyeyim sizlere baştan buraya kadar gelmişken. Atalanta Cagliari dedik, 1 ve 2.5 üst dedik 1.40 oranıyla. Lazio Inter 2.5 üst dedik 1.42 oranıyla. Manchester United Tottenham karşılıklı gol var 1.52, böyle olursa 3 civarı bir oran yapıyor, 3 küsür yapıyor herhalde. Kasımpaşa Galatasaray 3.5 alt, aynı fikirdeyseniz 1.35 ile o da oran yükseltir, 4.08 yapıyor. Değerlendirebilirsiniz, istemezseniz değerlendirmezsiniz ya da kafanıza yatmayanı çıkarırsınız. Dediğim gibi çok maç var diye çok fazla abartıp kuponları, çok fazla da maç koymayın kuponlarınıza ve Cumartesi videosunda söylediğim taktiği de izlemediyseniz cumartesi videomuzu izleyin.
Migros fişi gibi olmasın.
Önemli bir taktik söyledim. Hırslı değilseniz ve sabırlıysanız ve para kazanmak istiyorsanız bu videoda da var o taktik videosu ama cumartesi videosunda söylediklerimi de mutlaka bir dinleyin ve beğenilerinizle ve yorumlarınızla desteklerseniz seviniriz efendim. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. İyi pazarlar. Hoşçakalın. Sağ olun.
Migros fişi gibi olmasın değil mi kuponlar?
Tabii tabii öyle 8-10 maçlık Migros fişi gibi olmasın kuponlar. Hadi bakalım, bol şanslar. Bizim de ömrümüz bu kadar. İfşa ederim seni videolarda.
Evet, şarkı sesini de duyduk, başlayabiliriz.